Kıymetli dostlarım, esenlikler. Türkiye'deki en büyük problemlerden birisi ideolojik karmaşadır. Türkçüyüm diyenin Türkçülükten, sağcıyım diyenin sağcılıktan, solcuyum diyenin solculuktan, dindarım diyenin İslamiyet'ten haberi olmadığı, cehaletin hakim olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Bu ortamda yaşamanın getirilerini de hep birlikte görüyoruz. Bugün Suriye'de gerçekleşen terör saldırılarını destekleyenleri görüyoruz. Bunlar bok ağzıyla konuşan kendini bilmezlerdir. Suriye'nin bölünmesi, parçalanması, toprak bütünlüğünü kaybetmesi demek, Türkiye'nin hedef haline gelmesi demektir. Suriye'den sonra İran'ın geleceğini, sırada İran'ın olduğunu, İran'dan sonra artık Büyük Orta Doğu Projesi'nin gerçekleşmesi için son hedefin Türkiye olduğunu görmekteyiz. Hatta bu sıralama değişebilir. İran'dan önce Türkiye'de de bir karışıklık çıkabilir. Çünkü Türkiye iç karışıklığa müsait bir ülke maalesef. Bir tarafta sokak çeteleri, bir tarafta aşırı İslamcı gruplar, bir tarafta bölücü Kürtçü örgüt yapılanmaları. Bunlara çok fazla örnekler verebiliriz. Türkiye'nin iç karışıklığa açık olduğunu hepimiz görmekteyiz. Bu sebepledir ki komşumuz olan devletlerin toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Çözümün orada meşru yönetimlerle, meşru rejimlerle olduğunu savunmak zorundayız. Orada terör örgütlerinden, ayrılıkçılardan medet ummak akıl tutulması demektir.